Rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks.
Yatın aşağı.
We fire.
Yatın lan aşağı.
Kaçın korkaklar. Ben ölümün ta kendiyim.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on Dünya Nasus birincisi. Sezon on birde de iki defa T R Nasus birincisi olduk arkadaşlar. Bugün dört yüz K Wukong'a karşı oynayacağız. Platin Elo'dayız. Girdim rün ve eşya dizilimi şu anda ekrana gelmiştir. Videoya geçmeden bir like atar, kanala abone olup zili açar, bir de yorum bırakırsanız çok tatlı olur. Arkadaşlar elli bin abone olduk. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. yüz bin abone olalım. Plaketi alalım. Bir de bakalım böyle neler oluyormuş görelim. Like atan elleriniz dert görmesin. Hadi bakalım. üç bin like bekliyorum bu videoda. Dokuma zırh dört potumuz var. Wukong'a karşı nasıl oynanır? Hepsini anlatacağım. Detaylı bir şekilde Nasus'la nasıl lige atlayabilirsiniz? Beni ilk defa izliyorsanız vesaire bunları öğreneceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada Wukong'un yaptığı şey çok mantıklıydı. Ota pusup devamında E atıp kafama bir sürü vurdu. Bir tane pot da ben bastım. Bu da demek oluyor ki bu adam oynamayı biliyor ve bayağı bir agresif oynayacak. Minyonlara yaklaşmıyorum. Biraz minyon biriktirip bu adam şey yapacaktır, hani beni kule altına hapsedecektir. Onun oyun planına göre oynayacağız bakalım. Bakın minyona yaklaştığım anda E atmak için geliyor. Ben de yaklaşmayacağım. Tutuştur olduğu için çok kolay dövecektir beni. Yaklaşırsam ne olur? Bir tane minyon alırım. Yine bir tane pot basmış olurum. Bu da çok saçma olacaktır. Şu anda minyon alabilirim. Yine ufaktan dürtmeyi deneyecektir ama bakın gördüğünüz gibi çok başarılı olamayacak. Çünkü şu anda W'm var. Şu minyon canı azalırsa gireceğim buraya. Alabiliyorsanız en yakınınızdaki minyonları almaya çalışın. Güzel, altı stack'imiz oldu. Bakın sürekli agresif oynuyor çocuk. Bir dakika yerinde duramıyor. Kongo oynuyorsanız zaten Nasus'a karşı böyle oynamanız lazım. Bir W daha attım. Çok agresifsin ya. Aa, öleceksin bro. Biraz fazla şımardı sanki. Bunun cezasını vereceğim ben arkadaşlar. Bir, bir defa daha kuleden hasar yerse deneyeceğim bir şeyler. Ya adamın dört yüz K Wukong olduğuna göre şampiyonu çok iyi biliyordur. Aa, adam oyundan düştü. Umarım geri gelir. Yoksa sizlere dört ve beş oyun nasıl kazanılır onu öğretmek zorunda kalacağım. Bir E atalım. Canı azalsın. Tutuştur olduğu için halen bir korkuyorum ben bu adamdan. Bir tane daha Q'ya verdim. İlk Q fullüyorsunuz. Daha sonrasında E fullleyebilirsiniz. Çok çok zorlanıyorsanız Doran, Doran yüzü alıp E fullleyin. E'ye üç tane verin. Daha sonrasında Q fullleyin. Ya bunu önceki videolarda anlattım mı hatırlamıyorum ama bildiğiniz Darius'u oynarken yaptığımız taktik gibi oynayabilirsiniz. Bayağı bir cana indi. Çok agresif oynuyor ya.
Bye bye. Yani bu kadar agresif oynamasına gerek yok. Arkadaş biraz fazla şımardı. Hani normalden biraz daha fazla agresif oynadı. Ve devamında da öldürdük. Ama bakın yanlış bir şey demiyorum buna. Kesinlikle doğru oynuyor. Bayağı da zorladı bizi. Ama minyonlardan yedi hasarı gördünüz. Tamam da kolayca Flash Q attım. Ya sakın ola korkmayın. Flash Q'yu bir anda atın ki adam tepki veremesin. Belki orada W'su dönmüştür, basacaktır falan. Böyle şeyleri yaptırmayın rakibinize. Ufaktan itelim burayı. Koridoru düzgün bırakmam lazım ki adama karşı oynayabileyim. Şu an dondurmayı deneyecektir. Bakın ne kadar agresif oynuyor. İyi, minyonlar kule altına gidebildi. Şu minyonlarla dondurabilirse. Yok, donduramayacak. Çok güzel kaldı. Şu ana kadar video hoşunuza gittiyse beni bir like'a boğun ya arkadaşlar. B C olmadan fidleyen takımla oyunu kazanabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Tekrardan geldim. İonya çizmelerinin yanına bir tane daha dokuma zırhı aldım. Bu adam altı olduğu anda üzerime oynayacaktır. O kadar agresif oynuyor çünkü. Baksanıza bir an geri vites atmıyor ya. Her zaman saldırı modunda. Yani ultisini atıp çok fazla hasar çıkarır. O yüzden geri oynuyorum. Bekleyelim şöyle bir. Zaten lane bana geldiğinde büyük minyonu kolayca alabileceğim. Şu minyonlar keşke vurmasa ya büyük minyona. Bir tanesi özellikle vuruyor. Arkadaşlar bir de böyle hani videolar için çok uğraşıyorum. iki buçuk milyon Riven geldi. Ne bileyim Darius falan geldi yüz kırk K. Onlara karşı videoları da atabilirdim ama çok güzel olduğunu düşünmedim videoların. Hani ben çok iyi oynadım ama atılacak video değildi. Biraz kaliteli videolar olsun istiyorum. Bir beş altı oyundur da deniyorum video çekmeyi. Aynı videoda aynı sözleri kullanıyorum. Mesela girişi yapıyorum vesaire. Bu yüzden de bir süre sonra bir bıkkınlık hissiyatı geliyor. Elimden geldiğince enerjimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Kongot'ta bence. Yok, Ot'ta değilmiş. Tamam. Pırıltısını bitirmiş. Sürekli E kullanın ki kemik zırhı gitsin adamın. Daha kolay kesersiniz. Oğlum bir saniye bir yerinde dur ya. Burada büyü alırken öleceğim değil mi? Yavaş yaptım. Çocuk gerçekten çok çok agresif oynuyor ya. Hayatımda gördüğüm en agresif oyuncu olabilir. Bizim A F K'mız var ve takım fidliyor. Tekrardan geldim. Buzul örtünün yanına arkadaşlar. Bakın bir tane kahin merceği aldım. Biraz da pot aldık. Şimdi bu kahin merceğini Wukong W bastığında kopya mı gerçek mi anlamak için aldık. Adamı halen ezemedim ya. Bir tane skorum olmasına rağmen adamı ezemedim. Çünkü karakteri çok güçlü. Halen üzerime gelmeyi deniyor. Yorumlarda şey diyenler çıkabilir. Hani pırıltı neden almadın? Karaktere karşı biraz armorunuzun olması lazım. Vurduk kafasına. Tim gelirse bir denerim çocuğu.
Hmm, kötü oynadı bence şu an. Hani o W saçma kullanması onun ölümü olabilir. Öldü. Flash atmam gerekiyor muydu bilmiyorum ama bence güzel oldu ya bu adamı öldürmemiz. Hani W'sunu böyle saçma kullandığı bir anı yakalayabilmek imkansız olacaktı. Adam da gerçekten saçma bir W kullandı. Ve şu anda bayağı iyi oynayan bir Wukong'a karşı iki sıfır olduk arkadaşlar. Diana'nın nerede olduğunu bilmiyorum. Buradaysa bayağı sıçarız. Umarım burada değildir. Burada değil gibi duruyor. Birazcık daha lane'i ittim. Base atıp pırıltı alıp bir şeyler daha alırız arkadaşlar. Birazdan sizlerleyim. dört ve beş oyunu kazanacağız. Hadi bakalım. Tekrardan geldik dostlarım. Adam Wu report thank you falan filan yazdı. Bizim takım feedlemeye devam ediyor. Lan bir tane düzgün takım gelsin artık ya. Şu an niye base attı anlamadım. Teleportu da yok. Burada bir geri çıkmam lazım. Diana vadiye aldı. Wukong da kesinlikle üzerime oynayacaktır Diana ile birlikte. Uzaktan bir E atalım. Allah Allah. Mantıken Diana'nın bende olması lazımdı. yüz doksan iki stack'imiz oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güçleniyoruz. Dakika on üçte üç yüz stack yapabilirsiniz. Çok güzel olur sizler için. Ama her oyunda da yapılacak bir şey değil. O Tristana güzel oynadı aslında burayı. Tabi Zed olması lazım. Geldim Zed. Abi herkeste bir flash var ya. Yok, öldüremeyeceğiz bu çocuğu. Tapı da üçlemişler. Alın siz top kulesini. Çok vuruyor lan Lucian. Bu nasıl bir hasar? altı bir iki olduğu için hiç tahmin edemedim ya. Kötü oynadım burayı. Kankalar alt koridora indim. Halen dört ve beş bir oyundayız. Şu an karşıma Wukong ufaktan gelecektir. Tarayıcımı bastım. Çok dibime girmesini istemiyorum. Tamamdır. Lucian geldiğine göre şurada bir bekleyip onu kesebiliriz. Geri çıkalım. Bence bu Lucian'ı öldürebiliriz ya. Arkası yoksa tabii. Şurada bir base atalım. Üzerimizde bir yük var bakın. O yüzden Lucian üzerime gelebilir tekrardan. Gelmedi. Base'imizi attık. Burada Lucian'la Nami üzerime oynayacak gibi. Şöyle Nami öldü. Lucian'ı da öldürebiliriz bence. Nasıl bu kadar hızlı acaba ya?
Exhaust üzerine ulti yedik. Hadi Tris, aldın onu. Vallahi orada miskill yap. Aa. Q bitti bir anda benim. Kimse gelmiyorsa güzel, birisi geliyorsa öldük. Arkadaşlar takımca oyuna dönmeye çalışıyoruz. Bence bu oyun halen kazanılabilir. Tarayıcımı bastım, ilerliyorum şurada. Bir tane daha laz cevher aldım. Öldü abi. Bu da ölecek gibi ama. Güzel. üçte üç. Bence Yasuo'nun orayı zorlamaması lazım. Bye bye. Keşke skor alabilseydim ya. Çok altın veriyordu adam. Burada ejderi alması lazım takımın. Ben de vadiyi alacağım. Umarım yetişemezler ya vadiye. Yetişirlerse çok büyük sıkıntı. Bu dakikalarda böyle şeyler yapmak çok riskli. Ama yapmak zorundayım. Alırsam çok güzel olacak. beş yüz vuruyoruz. Aa, inanılmaz iyi oldu arkadaşlar. Bu aldığımda bonusu. Hatta mavi varsa onu da alırsam daha da güzel olacak derken mavileri yokmuş. Gromp alıp bir base atalım. Aa, midde Zed var. Zed'e gidelim. Bastım ailesi abi. Direkt koşuyorum. Koydum W. Bye bye Zed. Kuleyi düşmesin ya. Bir canı var ama düşmesin yani. Deniyorum düşmemesi için. Vurmayın sakın. Çok güzel abi. Kulenin tam yirmi dört canı kaldı. Ufaktan kendini de topluyor. Anathema'yı Lucian'a bağladığım için pek bir şey yapamayacak bana. Birazcık da büyü direnci kasmamız lazım. Önce bir donmuş şurayı bitireyim. Daha sonrasında da büyü direnci kasarız. Şu vadiyi mide açmak istiyorum. Mide açtığımız takdirde biraz görüşümüz olacaktır o civarlarda. O Nami gel bakalım. Şöyle açtım abi vadiyi. Buradan ilerlesin. Tristana'nın o W yeteneğini agresif kullanması çok saçma. Güzel ya. Fight forcelamamız lazım. Fight yapma lütfen. Solo'da bir Wukong gördüm. İlerleyeceğim. Rakip takım da geliyor. Tarayıcımı kullandım. Bekliyorum burada bir. Aa, barona mı giriyorlar? Lucian hasar atamıyor harbiden. Öldü bu çocuk.
Sen de öleceksin. Gel buraya. Oğlum ne oldu? Kim vurdu bana bu hasarı? Wukong yaşıyor halen. Wukong alive. Wukong alive. Acil büyü direnci almamız lazım arkadaşlar. Çok büyü hasarı yiyoruz. Mid'de bir savaş çıktı. Bizim Tristana tapta öldü. Bizimkiler güzel, helal olsun takım. Acaba tapa ilerlemeli miyim? Buna mı oynamalıyım? Merak ediyorum şu an. Aa, Baron gidiyor olabilir, evet. Şuradan bir ilerlesem. Aa, Lucian geliyor. Bir W daha attım Lucian'a. Oğlum niye bu kadar hızlısın sen? Bay bay. Kes kanka totemleri. Deneyelim bakalım. Aa, Diana da orayı deniyor. Helal. Buraya Zed gelecektir. Zed geliyor. Ejderi çaldırmışız ya. O kötü oldu. Bence bunu da çaldıracağız. Vallahi bunu da çaldıracağız gibime geliyor. Aha. Aldım. Bay bay. O. Oğlum yürüyemiyorum ya. Arkadaşlar tekrardan geldim. Sağlamlık karışımı aldık. Oo, bizim çocuk ölecek ama. Güzel. Skor bize kaldı. Bir tane daha skor aldık. Gel buraya. Tamam, şu an düzgün oynamamız lazım. Ulan bir A F K ile oyun kazanıyoruz. Ne kadar tryhard oynuyorum. Bay bay. O da öldü. Ha, onu ben alacağım. Alamadım. Sanırsam buradan oyun biter ya. F F atmadık, inandık. Ve oyunu kazandık arkadaşlar. Gerçekten başarılı bir oyundu. Kulelere oynayacağım biraz. Lan. İlginç fightlar oluyor ya.
Oo. Yatın aşağı. Yatın lan aşağı. Burada bir fight çıkacak gibi çıkmıştı hatta. Bizim çocuk ölüyor. Öldü de abi. Arkadaşlar orta koridordayız. Şöyle bir oynayacağım buraya. Ulan nasıl bir... Yani tutamaları lazım normalde beni. Tutabildiler. Çok tehlikeli bir oyun yapacağız burada. Koydum W'yu. Buna oynarım ben. İnhibitörü devreye girmek üzere. Adamlardan da iki kişi kesebilmişiz. Sanırsak bir base atmak lazım. Yasuo sattı ya sanırım. Ya bu Nami kadar kanser bir çar olamaz. A D C'sini çok iyi bufflıyor. Adam da full item. Oynatmıyor bize. Sanırsam öyle adamı zırh almam lazımdı ya. Bence oynama Yasuo. Oo, ölürse güzel. Güzel. Çıkalım. İki kişi bir kişi oldu. Arkadaşlar sanırım son ejder savaşı çıkacak. Bizim takım çok uzak oynuyor bana. Bir tık yakın oynamaları lazımdı. Koruyucu meleğimiz bitti. Sağlamlık karışımı aldık. Nami'yi tuttum.
Adam Q S S falan atıyor ya. Şunu alalım o zaman hemen. Yani Yasuo biraz trollemese oynayacağız da. Ne yapıyor oğlum botta? Oo, Trista trolledi. Kötü yerde kaldık ya. Kulemiz sonunda gitti. Koydum slow'u. Bir tane daha koydum. Abi orada misclick attım. Güzel. Biter oyun midden. Biter. Kanka ölüm fermanını imzaladın ya. Bitti bence oyun. Vallahi tertemiz taşıdık arkadaşlar. Bu videoya şöyle bir beş bin like gelsin ya. Hadi gelin ne kadar hasar attık, neler yaptık onlara bakalım. dört ve beş oyun kazandık. Oh çok yoruldum ya. Gördüğünüz gibi üç kişi var. Kime honor atalım? Bence Fiddle'a atalım ya. Fiddle en iyi oynayan aralarında oydu. Arkadaşlar skor tablosuna geldiğimizde on altı bir on üç oynamışız. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi üç farm, on dokuz k altın kasmışız. Blitzcrank'i reportladım. Hatta şu an reportlayayım. Reportlamamışım. Altın biriz, altmış L P olduk. Elmasa doğru ilerliyoruz. Çok güzel bir oyundu bence. Grafiklere geldiğimizde de bayağı bir gökdelen dikmişiz buraya ama Lucian bizden daha çok dikmiş çünkü adam yanında supportuyla oynuyordu. Biz biraz daha taktiksel oynuyorduk.
Kanala abone olup yüz bin abone olmamızı sağlayabilirsiniz. Abone olduysanız zili de açın ki bildirim alabilirsiniz. Like atarsanız da YouTube algoritmasına göre kanal yükselecektir, önerilenlere düşecektir. Hatta yorum atın, yorumları da beğenin, onlar da etkiliyor. Kendinize çok iyi bakın. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.